Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, ben Engin Karagül.
Kenan.
Kenan arkadaşımın yanına geldim. Ee, bir altı tane kuşu var. Dedi ki Engin abi gel bunları al götür. Kuş uçuramıyorum. Kendisi bisikletçi zaten.
Aynen abi, bisikletçiyim abi. Ben sezonluk abi kuş uçurabiliyorum.
Aynen.
Kışın ben de yazın abi yavru kaldırıyorum. Ufaktan hazırlanıyor. Kışa doğru makasa vurup kışın uçurabiliyorum anca.
Aynen.
Fazla olduğu için abi iyi de kötü yapıyoruz. Elimizdeki yavrular da kötü oluyor. Tok karnına kaldırıyorum. Geliyor aslında üç kişi beş kuş besliyoruz. Geliyorum adamın kuşu havada. Sıka girmiş kuşu çöp ediyorum. Binaya konuyor, ağaca düşüyor.
Aynen.
Ondan dolayı abi çoğaltamıyorum abi. Senin gibi güzel abilerim Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Geliyor abi, ileri ayırıyorum abi. Bunun içinden e, zayıf olanı çıkıyor. Çok iyi olanı çıkıyor. İyilerini ayırıyorum abi. Senin gibi abilerime bu şekil veriyorum abi.
Eyvallah kardeşim.
Ben sana kuşları tarif edeyim abim.
Şimdi aynen e, aynen sen kuşları bir tarif et Kenan'ım.
Hangisi hangisini nasıl oynadığını. Bak abi.
E, neyse ona göre.
Ee, bak şu şeritli kulağı abi erkek olan. Bak şeritli kulağı. Erkek abi. Ee, abi üç takla dört takla bir metre bir buçuk metre yanaşıyor.
Tamam.
Ee, uçum saati de çok iyi. Altı da çok iyidir. Ee, üç yaşında.
Maşallah.
Şu benekli onun e, kardeşi babadan ayrı. E, o da aynı şekil ama bu çok yanaşıyor elli santim yani üstüne gelmiyor. iki takla bir takla ama üç saat dört saat bu şekil. İnerken de harika ötesi. İndiği zaman abi kafasını ayaklarının arasına dört tane beş tane vurarak iniyor. Şu havada başladı yere yanaştı yeni yeni. Ee, yanımdaki binaya konduğu için artık işime yaramıyor. Yani benim işime yaramıyor. Uçuran insanın aç bırakır uçurur.
Aynen.
Benim çünkü zamanım yok. Bıraktım mı kedi kapar.
Şundan mı bahsediyorsun?
Yok şu abi.
He, şu dişiden bahsediyorsun. Tamam.
Aynen şu dişi. Yeni kızım olan şu eke.
Tamam.
Bu da havada başladı. Havada çok metrajlı, çok takla dönüyor. Ee, çok güzel atım da var. Zamanım yok abi. Çünkü uçum saatleri benim kuşlarım çok abi.
Anladım.
Aşırı çok. Sabuni abi çok güzeldi. E, şeritleri sen görüyorsun abi. Son üçe geldiği için e, her şey ayaklı oynayarak gidiyor artık abi. Hayvan diyor ki beni uçurma kardeşim. Beni bozma diyor.
Aynen.
Taklası da çok iyi. dört takla beş takla aşağı düşmez.
Maşallah.
Ya on iki takla verdiği de oluyor. Ufaktan sesi kırık. Şimdi e, eke tüyünü attan sonra iki tık bir tık sesi gelecek. Yani sana keyif verecek bir şekilde çok iyi. Altı çok güzel. İyi değil. Çok güzel abi. sekiz takla on takla iniyor. Tabii.
Tamam.
Ondan sonra şu benekli olan var en dipteki abi.
Evet.
Bak şu benekli olan abi. Ee, abi eşine dostuna ver abi. E, garantisiz kesinlikle benim abi. dört takla beş takla. on beş metre yirmi beş metre arası. on metre arası. E, takla sesi olsun, kanat sesi olsun, gezmesi olsun her şey on numara. Sadece biraz çok uçtuğu için aslında çok insan var biliyorsun abi.
Aynen.
Ee, bir arkadaşın kuşuna takıldı. Yarım saat kırk dakika uçtu onunla abi. O da ne yaptı? Kendini yormadı. Yere girip